Bir kafam karışıyor yani.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika hemen tipimi göstermek istiyorum.
Ben de onu söyleyecektim. Hani bırakın bir kanı başkasını bilmiyorum kabul eder mi hani?
Durun.
Edecek olan da vardır belki. Al anneni gel.
Yolu açık olsun diyeyim ben yani ne diyeyim. Belki de bir kapı kapanır, bir kapı açılır diyeyim.
Evet arkadaşlar, sonra bölümünü çekeceğiz.
Ne diyeyim yani.
Bence %99 ben Begüm'e katılıyorum.
Siz yokken birkaç tane şey yaptım.
Huriye'nin annesi etkiliyordu kararını.
Öyle şeyler falan yaptım ama yani değdi.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Hani kızınız söylemedi, siz söylediniz. Sosyal medyayla falan ilgilenmiyorum gibi bir cümle kurdunuz yanlış hatırlamıyorsam.
Değdi, değdi, değdi. Bak böyle değdi. Çıktı, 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 çıktı.
Bu da geldi benim aklıma. Siz de herhalde dışarıdan gelen yorumlara çok etkilenmişsiniz, dışarıdan gelen yorumlara.
Çıktı, çıktı. Evet arkadaşlar.
Onun etkisinde kalmışsınız.
Bana bakıyorsunuz adamımız.
Bu şekilde özür dileyerek söylüyorum da çok zor bir evlilik Bu bence farklı bir boyut yani.
Evet, hemen düzelelim.
Peki Şaduman abla? Tamam, hasta hanımefendi. Hastalığına saygı sonsuz, çok üzüldüm.
Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz.
Fakat bu da bir genç diyecekti bu kız şimdi.
Of, fakirlikten ölüyorum, ölüyorum.
Edebilir ama benle beraber. Ama mümkün mü Zuhal Hanım, hangi damat bunu kabul eder?
Zengin de yok.
Mümkün değil yani.
Taşımamış zengin. Eyvah.
Yani hastayım diye kızın hayatı da hiçbir bu ortamda, bu devirde
İskelet. O ne? Gece olmuş ya. Benim akılsız kafam ya.
Bir de zaten ben tam bakıyorum.
Dalmışım işte.
İlk defa evlilik yüzüyle birine
Sadece bunları yapabildim. Bir de bir tane şeyim var ya.
Bu da senin şansın oğlum.
Komşu geldiğinde ben ne yapacağım, ne diyeceğim bilemiyorum. Allah'ım yarabbim ya. Şurada dört tane şeyim, dört tane şeyim var. Sandığımda da birkaç tane var ya. Allah'ım yarabbim, gitsem öldürsem mi şunu? Gıcık kaptım ya.
Şimdi bizim de bir ailemiz var sonuçta.
La iskelet.
Hani annemizin babamızın kararı çok önemli ama ben burada
İskelet.
Bakıyorum
Huriye'nin değil de daha çok sanki Huriye'nin
Ya.
Alena ne zaman gelecek?
eşini annesi resmen seçiyor gibi görüyorum.
Vay aba anana anana anana.
Yani bence sen hissediyorsun Birkan'la
Alena ne alacak gelecek?
Kalkanlı ya.
buna engel oluyorsun.
Oo, hiç hayat kalkanı görünür mü ya?
Sen şu an zaten
Allah'ım yarabbim ya.
Çok zor sen birlikte olman.
İnşallah öldürdüğüm zaman kalkan çıkar.
Ama kaldık diyorsun.
Dur la, kılıcımı almayı unuttum.
Ben ne alacak Alena?
Damat adayın anneni seçiyor.
Kılıcımı alayım.
Zaten ben tanımak aşık yani aşık olduğum için değil, tanımak için.
Fırından da birkaç tane şey var zaten. Gel bakalım.
Peki sen normalde annenin durumu böyle olmasaydı ister miydin Birkan'la evlenmek?
Ama bu okçu.
Bodenalo.
Aşık değilim ama tanımak isterim.
Evlenmek
ister miydin?
Kaç. E benim ama.
Orası işte aşka bağlı.
Kaç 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 kaç.
Elektrik olmayınca mı? Sen geldin, farkındasın değil mi Birkan'ın? Yani beğenerek geldim ama aşık olarak şey
Kaç kaç.
Gitmiş saatçi yazmış ki SA.
Bir de beni takip ediyor. Takip etmeyin beni.
SA kolay gelsin.
İstenmeyen bir durum var.
Ya tek iskelet senden kalkanla bir de altınlı ya. Kardeşim bu ne ya?
Saygı duyuyorum Birkan'a. Ben çok
Tamamen kalkan var ya bak.
kararımı söylemiştim.
Dayandı.
Aile bağlar
Dayanma lan, git git. Git lan git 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 git. Hadi hadi. Hadi.
Yok olması açısından dedim ben.
Dur bir dakika.
Ya şimdi ben sahip çıkmanı kabul ediyorum da hani ben Geçen seneden beri buradayım yani.
Sebep bu olmasa
Ya da vazgeçtim.
Ben hani bilmiyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbi, ona git başka birinin kafasına dayan benim.
Yani.
Eyvah, iskelet de geldi, poku yedi.
Tamamdır, aynısı yaptım.
İskeleton merhaba.
Yaşadı.
Eyvah. Kaç tane geldi? Anam. Kardeşim bir git git git. Kış kış. Kış.
Şimdi şöyle bir şey de var. Zuhal abla zaten eğer dış algıları çok önemsersek bir insan hayatında hiçbir zaman mutlu olamaz.
Aferin iskelet abi, teşekkürler. Bana ne, bana ne ben yiyeceğim. Ya ben de öldüreceğim.
Yani şimdi bir insan dış algıları önemsememesi lazım. Şöyle düşünebilirsiniz. Aklınız olsun, çevrenizdeki dostunuz olsun.
İzle kapıyı şerefsiz. Bana mı küfür ettin?
Programa çıkıyor diye yok programa çıktın, yok niye o adama çıktın.
Sana. Ananı kork. Ne yapsam? Ne yapsam?
Bir gün evinizde aç kalsanız açık telefonla aç mısın, evde açıkta mısın, bir sıkıntın, bir ihtiyacın var mı?
Ne yapsam? Çatıdan çıksam, geri kırlasam mı böyle? Ha. Eyvah iskelet.
Ama bir şey olduğu zaman, bir şey olduğu zaman hemen herkes arıyor.
İskelet delirdi.
Zaten insanlar olduğu zamanlarda bir arayın bir sorun.
Delirdi. İmdat.
Olamaz.
Bir şey olduktan sonra aramayın yani, yok olamayacak, yok böyle olur mu?
Kardeşim iki tane oyunu vardı. Bir tane altına var. Tıt.
Kötü günde aramazlar herkes. Herkes iyi olduğu zaman ya da bir şey olacağı zaman herkesi arayacaklar.
Bu bari bir şey yapayım ya da tane şey kalmış yavrum ya. Ya bir şeyde de yapmasanız, bir şey yapmasanız şaşardım Allah'ım ya.
Özellikle bir şey söylemek istiyorum. Genelde sizleri de tenzih ediyorum bu arada. Genelde bizim ülkemizde zaman zaman oluyor.
En sonunda taşınacağım buradan ama ne zaman?
Anneleri gerçek hasta olmadan kendi ayakları üzerinde durma kabiliyetli olduğu halde kızlarını ileride güvenceli bir liman olarak görürler ve onları her zaman ellerinde tutmak isterler.
Yok. Aha, kavga atmayın. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeklerimi falan koyayım. Saldırıya geçmek üzereyim.
Suçum ne söyleyecek misiniz müdürüm? Sen suçunu çok iyi biliyorsun.
Otur anne, otur.
Bakın bakın. Çok iyi bakın. Kaldır kafanızı, herkesin gözünün içine baka baka göreyim var mı polis? Mert denen bu şerefsiz Celal Duman'ın adamı. Mert Karaca. Artık polis değilsin.
İçeride yeni bölümüyle her pazartesi Show TV'de.
Koçak Gold'un sunduğu Evleneceksen Gel devam ediyor.
İskelet geldi ayağım.
Evleneceksen gel,
Evet efendim, Evleneceksen Gel devam ediyor. Kaan ve Solmaz.
Evet, dansınız da güzel çocuklar.
Aa, bitti saat 6.
Ya size nazar değmesin.
Derya değiştir ama.
Bir dur be.
Kaan zaten sen çok dürüstsün.
Şimdi canlı yayın başlayacak.
Kartların hep başından beri.
Bir gelsin canlı yayını görürsün o zaman.
Kendin başkalarından duyacağım.
Yalan haber Seda abla, yok öyle bir şey.
Yalan haber diyor Solmaz.
Evet. Peki efendim, hafta sonu bugün.
Programımız burada sona eriyor.
Pazartesi görüşmek üzere. Hoşçakalın ama bizden hemen sonra adaylar yüzleşiyor.
Birazdan
Bak.
Sakın kaçırmayın.
Bitmedi daha yüzleşiyor.
görüşmek üzere, hoşçakalın.
Artık hep böyle oldu.
Hırsız Herobrine.
Başlığı var.
Ya bir git be.
Koçak Gold'un sunduğu Evleneceksen Gel sona erdi.
Ya öldüm hastaneden daha yeni çıktım ya.
Alo. Hadi çık.
Şu pembelerin ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım ya.
Ha?
Öyle bir sıçayım ki. Aklı başına gelsin.
Ne için?
Fazla kaşınıyor ya bu.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Çıktığında şey yap, çağrı yap.
Benim ben var ya dı dedim o.
Tamam.
Hırsız!
Direkt
Hırsız!
Üstünden bir konuşalım diye.
Ya şimdi şöyle bir şey var Tayfun.
Ya beni peşin bırakmazlar.
Yani sürekli Dilan Dilan mevzusu beni gerçekten çok rahatsız ediyor.
Aha iskelet nasıl girdin lan oraya?
Gel ya.
İskelet nasıl girdin oraya kanka?
Bitiyor be 20 geçe.
Haydi kalkanlısı.
Ya değiştir şunu.
Ama yani bu bizim elimizde hani olan bir şey, sonuçta bu kızın kendi duyguları. Kimse kimsenin duygularına müdahale edemez. Herkesin burada bir söz söylemeye, konuşmaya hakkı var. Ama biz şu anda seninle görüşüyoruz, seninle konuşuyoruz. Yani bundan artık kulaklarını kapamanı istiyorum yani.
Ya İzmit'e gitmiyorsunuz değil mi?
Artık gözleri falan kulaklarını kapa.
Ne kadar kapatabilirim bilmiyorum ama yani her defasında saldırı <laughs> şeyindeler yani. Karşımdalar sürekli. Sürekli saldırmak istiyorlar, sürekli laf atıyorlar. Hani ne kadar tıkayabilirim daha?
Koy! Allah'a şükürler olsun.
Sen bir de aldın yap bak ben bunu satıyorum. Al. Aç ağzını. Aç ağzını. Sen bir de aldın. Bak ben seni ne yapıyorum?
Başka?
Aman.
Ya da şöyle bir şey sorayım. Sana şöyle bir soru sorayım. Şöyle bir soru sorayım sana, yanlış anlama. Hani böyle bir <clears throat> dinlediğin adamın hani bir oğulla falan görüşmek seni nereye kadar rahatsız eder ya da rahatsız ettiği yerleri var mı ya da o duygu nasıl bir şey?
Dur.
Senden bunu <clears throat> bir öğrenebilir miyim ben? Bak güzel yerde yakaladım
Yani güzel bir konuya getirdin. Ya benim için bir sorun yok. O da insan yani sonuçta.
Hayır, şöyle bir şey.
Hani beni hiçbir şekilde rahatsız
Yok, kesinlikle insanı.
Allah'ım ya
etmiyor.
Hani şöyle bir şey.
Rabbim. Şükür şükür.
Rahatsızlık derken hani
Açsana şu starı bakalım ne oldu?
Allah şükür.
bu hayranlarını biliyorsun, bana yazan eden insanları biliyorsun.
2 saat yarı. Oo. Bir tane koyun şimdi son bir gün besledim ya.
Bırak bakayım kim gelecek bırak.
Anne yakıştı işte.
Aha Esin çağırdı dur bakayım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Affetti mi acaba izleyemedim.
Gelmemiş.
Gelmemiş.
Bir kez daha açar mısın kapıyı lütfen? Ben çünkü inanmak istemiyorum geldiğine.
Ben yemek yediğim zaman burada.
Ben de.
Köpekli ben köpeğim ben.
Dur dur. Bakayım Esin gelmemiş mi?
Keşke bir tane köpeğim olsa, bulsam da olsa.
Sen o kadar köpek gibi bir hafta yalvarttırdın kıza. Gelmedi. Dur bakayım.
Hadi kapatıyorum.
Elin yanacak. Dursana be gelecek mi gelmeyecek mi?
Kesin saniyeler.
Annem nereye gitti?
Orada anneanne şey odun şey yapıyor.
Boğulacağım lan.
Kesiyor.
Boğulacağım.
Kız yanacak. Kız oturma oraya kız geç.
Yıldızlar kendi konuşsun eğer buradaysa.
Oğlum başım da dönüyor şu an. Başım da dönüyor.
Aa yapma korkutma beni.
Tamam.
Allah şükürler olsun.
Gelmedi Derya. Aa.
Gelini almayacak.
Dur bakayım Derya gelecek mi? Sürpriz yapar ama.
O gelini almayacaklar.
Oh be Allah.
Ben şu manzaradan çok korkuyordum
Köyüme git.
Açma!
gelecek diye. Bir de inanıyordum geleceğine ama yanıldım demek.
Artık bize girip yumurta bak.
Ara sıra nazlı nazlı gelsen bile gönlüm razı.
Geldi.
Yeter ki görsün gözlerim aşkın olmaz çoğu azı.
Ay ağlayacağım.
Ara sıra nazlı
Ağlayacak çocuk ha.
He.
nazlı gelsen bile gönlüm razı. Yeter ki görsün gözlerim aşkın olmaz çoğu azı.
Bir dakika dur, açacağım.
Kız bakayım ne diyecek? Bakayım hayır diyecek, evet diyecek kız.
Bundan baktığım zaman şimdi ben
Kız açsana.
Of of. Çayı da kaybettik galiba ya.
Anne. Otursanıza şöyle.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar.
İster misin Serkan?
Haydi bakalım arkadaşlar.